Kaldığımız bölüm arkadaşlar. Kaldığımız bölüm. Ve aklıma tuttum. Aklıma yazdım. dokuz dakika otuz beş saniye yazdım. Yazmıştım. Açım. üç, iki, bir, sıfır.
Bugün kumandayı almıyorsun.
Tamam biliyorum Recep İvedik. Hadi siktir lan.
Sen oynayacaksın. Ben oynayacağım. Bak benim kaşlarım da birleşik. Bak elle.
Hadi siktir lan. Hadi git.
Mini mini mini.
Ya şu bili bili senin götüne sokar. Ya video çekiyorum şurada.
Mini mini.
<laughs> Siktir git lan. Piç. Bak.
Dur bir şey yapmıyor. Hayır cidden şunu koyup gideceğim.
Koy git.
Mini mini mini. Tamam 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 tamam.
Ya bir sik. Şurada video çekiyorum bak. <laughs> Götünü siktim, siktir git lan. Video bile çektirmedi ama. Lan. Ya git. Git Allah için git. Bak Allah'a koyuyorum.
Videonu berbat edeceğim.
Piç. Bu ne bomba?
Mini mini.
Senin ananı ananı taşlarını
Tamam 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 şaka yaptım. Şaka yaptım.
oda değiştiriyorum.
Bana ne değiştirmeye gelirsin.
Bilgisayar. Karşıma geç vili vili yapıyor ya.
Vili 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 vili.
Gider misin?
Ya ben gitmiyorum ha.
Ya anne!
Vili vili vili.
Orospu çocuğu.
Yine odamı değiştireceğim.
Anne, ablam beni rahatsız edip duruyor.
Evet. Büşra,
Vili vili.
Ya senin götünü sik.
eğer benim istedi, ben, benden bir şey istiyorsan sen de benim dediğimi yerine getir.
<laughs> Kafama tükürdü headshot.
Duydun mu?
Lake, who is in charge of guarding the tenth floor. Have you found any signs of
Vili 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 vili.
Anne! Ya! Ya anne! Ya! Ya anne şunu.
O odaya girme, orada pis kokuyor.
Neden?
Odayı ki ben verdim.
Şuna bir şey söyle.
Ben burayı düzenliyorum.
O odayı temizle.
Ay.
Piç.
Tozları al, kalk.
Götü boklu.
O, oğlum odaya girme, oda pis. Kaç! O odayı tertemiz yap. Şimdi kapat dedim sana, değil mi?
the hacker named Dan?
Dur. Lambayı kap.
Tozunu aldın mı araları?
Kapıyı kapat. Siktir. Orospu çocuğu. Video çektirmiyor ya. E çıkış.
Vili vili.
Ya bak bu sefer de dışarı pen. Öyle mi? Öyle mi? Ananı satayım. Kapatamıyorum. Pencereyi kapat. Amına.
Kapan. Şimdi bok yapar. Yani!
Ben alacağım.
<laughs>
O telefonu da bir... Geç otur lan. Geç otur sana kal. Sen oraya git madem odayı temizleyecekmiş. Geç.
Ya beni sanmıyorsun.
Bu odayı tertemiz. Geldiğinde orayı tertemiz.
Koca götlü.
Tertemiz orayı tertemiz. Duydun mu?
Çeşit çeşit sushi rollarla Uzak Doğu'dan gelen yeni lezzet akımını yakala.
Ben pazara gidiyorum.
Anne ya.
Guard on the seventh.
Şuna bak.
Senin ben suratını spadını
Ve tertemiz. Asperox Sarıgül.
Senin ben suratının spadını sikeyim.
Mutfakta mutlak gün. Airfryer dahil.
Kapat.
Sıfatını sikeyim.
Ya.
Resimdeki fotoğraf.
Kız! Geç odayı temizle. İşte ben pazara gidiyorum. Geldiğimde eğer ben orayı öyle görürsem ben seninle ne oynarım ha? Bak hafta hafta ben pazara gideceğim şimdi.
Ben gideyim. Ben gideyim.
Ha çok anlarsın ya o sesle.
Ah şey şey şey.
Ben o da elini kovdum.
E, e, ne listesi.
Ya he he.
Yani ya.
Sen orayı temizle. Ondan sonra bir şey istemiyorum hadi.
O senin suratını Ya anne!
Li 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 li. Ne ya? Bak Yusuf.
According to the captain, I have captured the two escapees in the ventilation duct.
Bak Yusuf. Yusuf. Sende var mı? Li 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 li. Yusuf. Diğer odaya geç çünkü ben temizlik yapacağım.
Tamam koca götlü. Aa, nereden geldi lan o? Bismillah, bismillah, bismillah. Ne oluyor lan? Kafama az önce fasulye gitti. Fasulye derken yani plastik fasulyeler var ya.
Laborant.
Bu arada korkacağımı da düşünmüyorum Gumball'dan. Çünkü Gumball yani neyinden korkacağım?
Bu arada korkacağımı da düşünmüyorum.
Bilgisayarımı risk altına alsa bile. Hatta hatta bilgisayarıma
Bu ne? Ne biliyorsun? Bu kadar değil. Ananı. Ananı sikeyim.
Yazıyı okudun mu?
Ne yazdı ki?
<laughs>
<laughs> Ölecek.
Bakın.
<laughs> Öleceksin. Orospu çocuğu. Altıma sıçtı. Senin yaptığın o şakanın amına koyayım. Korkudan altıma sıçtım. Yaş orospu çocuğu. Piç ya. Orospu çocuk kağıttan gitti, kağıt fırlattı pencereden. Ondan sonra kağıda ben ona bir baktım. Altıma sıçtım korku. Destek lan.
Odaya gittim. <laughs> Temizlik yapacağım. Ananı sikeyim.
Altıma sıçtım. Böyle bir şey olamaz ya, altıma sıçtım. Şu anda kendime geliyor. Kendimi rahatlattım. E benim götü. Yarrak. Daşak.
Ağacın üstüne zıpla. Şuradan geç. Şuradan geç. Kız sudan taş gidiyor. Dur dur. <laughs> Niye? Niye? Al, al. Kenarını al. E benim de aşağı. Bunu getirin arkadaşlar. Backrooms'a gitmem öyle. Diğerleri hep şöyle gidiyor bak. Bak bu şak. Çak. Mı? Böyle böyle gidiyor. Ama ben size öyle yapmıyorum. Şöyle. Baba. İyi izleyin. Olmuyorsa siz de pratiğini abinizde. Abi. İlk önce öyle yapmayacaksınız. Ben örnek gösterdim. Ne yazıyor? Yarrak. <laughs> Ananı sikeyim seni. Orospu. Bana yarrak yazmış. Bir de ünlem koymuş. <laughs> Bu orospu çocuğu. Bu iş bu çocuğu. Sen... Vur. Senin gülüşünü sikim ben. Senin gülüşünü sikim. Evet.
Ağrı girdi.
Baba. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört. Olmadı. Bir, iki, üç, dört, beş. Hadi bismillah.
Vapur içindeki köfte evde yapılan gibi katkısız değilmişmişmişmiş. Her duyduğuna inanma. Vapur etimiz Türkiye'nin en büyük et entegre tesislerinden biri olan Amasya Et Ürünlerinde hiçbir katkı maddesi kullanılmadan yüzde yüz dana etinden üretiliyor.
Gülüşünü duymuyoruz herhalde Büşra.
Herkes ne yediğini biliyor.
Siktir siktir lü. Senin ben gülüşün anını yar. Yarragina sok. Neyin a u a yarrak yazmış adam.
Jumpscare buranın var ya amına koyayım. Ben diyorum konuşmayayım. O neydi kız? Ananız amma. Altıma sıçtım. Bokum burada. <laughs> Şaka lan şaka. Çıkışı buraya geldiniz mi arkadaşlar? Gelin dön geç, şöyle dön, şöyle dön, şöyle dön. Bing bong backrooms. Ananın. Orası ananı sikim seni. Daşşak oldu. Daşşak kızı. Emiriz.
Sus.
Böylelikle backroom. Tuvaletin içinde. Ben şimdi yazının üstüne bir atlarım. Ben şimdi öyleyse abi. iki, üç, dört, beş. Gerçek değilmiş ha. Siz bilmezsiniz şimdi. Size bir suya dalış şekli öğreteceğim. Dur lan bir saniye. Size uçma taktiği göster. Bismillah. Hadi. Aç aç aç. Aç. Son anda kamerayı açtım. Bir de suyun içinde böyle kalabiliyor. Siktir. Şimdi suyun içinde nasıl kalabiliyoruz onu da göstereyim. Şöyle atlıyorum ve yapışıyorum. Ya da böyle dış dünyayı görebiliyoruz. Mesela su nasıl? Tabii ki de böyle abi. Ya çocuk vardı ya, ya bak. Ananın göt.
Baba. Şöyle yapmıştı, şöyle yapmıştı. Öyle yapmıştı, suyun içinde kalkmıştı. Asut, kurdi, kurdi. Asut, kurdi, kurdi. Asut, kurdi, kurdi. Hay haberin götü. Bir, iki. İki olmayacak ama ben. Uuu. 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 R R R ebenin götü. R K R K R K e, ananın götü. Yarışma dünyası işte. Şunu bile okuyamıyorum. Zor okuyorum İngilizce. Hey sen orada dur ama. En havalı ayı kim? Tabii ki de yarrak ayısı. Pierre. Pierre. Hadi gel gel. Hay. Huay. Ah! Baba, dede. Şimdi yeniden geçeyim ne oluyor? Bir şey demiyorum.
Yarra. Diğerini de şuradan. Yanlışlıkla back Backrooms'a gidersen az spam yedim. Az yedim ama bir daha gidersen alamaz. Ee, ben şimdi de şamda alayım derseniz yok. Ah. Al sana yepyeni. Bunun şu parlaması istiyorsanız bir baba nasıl parlıyor? Ebenin şöyle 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 der. Şuraya geç. Şöyle koş. Koş. İmoş. Emoş. Singos. Ana koş. Sinnoş. Ana koş. Baba.
Bugün bu kadardı. Görüşürüz.